Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Yeni Mahalle'deyiz. Merkeze ve Altınkum'a çok yakın bir mesafede Didim Carrefour'sa Market var. Zaten çoğu insan bilir. Onun e, ön taraflarında bulunan liselerin tam ortasında park cepheli üç artı bir full eşyalı dubleks tanıtmaya geldim arkadaşlar sizlere. Buranın satış rakamı biraz yüksekti. O yüzden gelip çekmiyorduk. E, rakamı düşürdüler. Acil olarak satılık dediler. Hemen gelip çekimini yapmak istedim. Şu anda üç artı bir full eşyalı, tamamen şu arkamda içinde bulunmuş olduğumuz park cepheli olan dubleks dairemize iki milyon yetmiş beş bin T L'den sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi spor yapılabilecek alanlarımız mevcut. Çocuklarımızın çimlerde vakit geçirebileceği, banklarda oturulabilecek bir alanın olmuş olduğu bir güzel e, alan yapmışlar burada. Orta alanda da ağacı bırakıp etrafına da güzel bir oturak koymuşlar. Alanımız çok güzel. Liselerin tam e, ortasındayız. Konum harika. Ev çok güzel gerçekten. Biz şimdi evin içerisine doğru ilerleyelim. Siz de dış ve iç e, görüntülerin olmuş olduğu kısa bir tanıtım videomuzu izleyin. Daha sonra evin içerisinde buluşalım. Evet arkadaşlar, dairemizin giriş alanındayız. Şu anda çelik kapımız var. Çelik kapımızda giriş yaptığımız zaman ise güzel bir holümüz var. İki kat merdiven çıktık. İki buçuk kat zaten burası. Görmüş olduğunuz gibi çelik kapımızın tam karşısında merdiven altı, aslında standart olması gereken ama burayı yapmamışlar. O şekilde burada tavanı düz bir banyo lavabo var. İnceleyeceğiz orayı. Şu anda buranın kullanımı mesela alt aşağıda görmüş olduğunuz gibi oraya bir üç kapaklı bir e, vestiyer altı ayakkabılık koymuşlar ama çok arkada duruyor. Dilenirse buradan tek kapak yapılıp içerisi tamamen bir kiler alanı olarak düşünülebilir. O şekilde kullanılabilir. Dilerseniz de buraya tam zaten burada yeri hazır güzel bir <coughs> vestiyer alanı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir vestiyer alanı çıkacaktır, çıkacaktır oradan. Çünkü yer bayağı bir müsait. Şimdi evimizin en alt katında, yani giriş yaptığımız zaman ilk katımızda iki adet yatak odamız var. Bir adet de ortak kullanım banyo lavabo alanımız var arkadaşlar. Metre yanında mıydı Baran?
Evet, metre ölçümlerini de yapalım. Çünkü e, evimizin metrekaresi normal standart evlerimizin biraz daha üstünde olduğu için arkadaşlar ölçmek istiyorum. Hemen hemen ölçtüğümüz villalardaki oda metrekareleriyle aynı diyebilirim sizlere. Evet, on dört metrekare kullanım alanına sahip ilk yatak odamız burası arkadaşlar. Evimiz tamamen eşyalıdır. Şu anda videonun başından sonuna kadar izleyeceğiniz tüm eşyalar bu fiyatın içerisine dahildir. Arçelik marka bir klimamız, çift kişilik yatağımız bazasıyla beraber, tek kişilik burada bir koltuk takımı, burada e, makyaj dolabı, bir tane de orada giyinme dolabı bırakılmış arkadaşlar. İlk odamız burası. Güzel bir koridor alanı var. Yani böyle kapıyı, çelik kapıyı açtığımız gibi hemen böyle odalara giriş yapabileceğimiz küçük bir alanımız yok. Arka odadan da başlayalım. Burası da ikinci yatak odamız. Evimiz tamamen park cepheli arkadaşlar. Ön tarafı zaten ilk başta videoda giriş yaptığımız yerden de biliyorsunuz. E, komple parka bakıyor. Bütün odaları parka bakıyor. Doğu cepheli, evin içi her zaman aydınlık. on dört metrekare kullanım alanına sahip de ikinci odamız da burada arkadaşlar. Yine çift kişilik yatağımız, dolabımız, makyaj dolabımız. Burada yine Arçelik markanın bir kliması. Hepsinin döşeli olduğunu görüyoruz. Ve burada da televizyon için de bir priz bırakılmış arkadaşlar. Burada da yeriniz hazır. İsterseniz T V ünitesi, isterseniz de duvara monte edebileceğiniz bir televizyon alanı bırakmışlar orada. Ve ortak kullanım banyo lavabo alanındayız. Burada görmüş olduğunuz gibi eski sistem. Aslında yani buna çok fazla eski sistem de demiyorum da eskiden kullanılan bir malzeme. Fakat hem jacuzzi hem küvet görevi görebilen gerçekten güzel bir duş alanı var burada. Bu tabii ki de kişinin zevkine göre değişen bir şey. Bunu direkt kaldırıp atıp normal duşakabin yapan da var. Bunun çok güzel keyfine düşkün olan insanlar da var. Duş başlığı setimiz e, yenilenmiş. Burada e, lavabo alanımızda eski tip arkadaşlar bunlar. Lakin fayanslara baktığım zaman fayanslar pırıl pırıl duruyor. Hatta neredeyse parlayacak yani. Hiçbir masrafa gerek olduğunu düşünmüyorum. Çamaşır makinemiz var, klozetimiz var. Yani yenilemek isterseniz tabii ki de komple kırıp baştan aşağı yenilemeniz gerekecektir. Ama bence bir masraf gerektirmiyor. Sadece eski tip o kadar. Burada demir korkuluklar yapılmış arkadaşlar. Merdivenden çıkarken tutunabileceğimiz.
<coughs> Üst kata çıktığımız zamanda da hem sağda bir odamız var hem de sol tarafta bir odamız var. Odadan yan taraftaki terasa çıkabileceğimiz bir alan var. Salondan yine terasa çıkabileceğimiz ekstra ikinci bir alanımız da mevcut olduğunu söyleyeyim sizlere. Çift kişilik yatağımız, komodinlerimiz, makyaj dolabımız. Burada iki adet yan yana bırakılmış toplam dört kapağı olan güzel bir dolabımız da orada mevcut. Sen burayı göster istersen, ebeveyn banyolu çünkü sen orayı gösterirken de ben de odanın metrekarelerinin ölçümünü alayım hemen. Orada bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Çok geniş değil ama ebeveyn banyosu için gayet yeterli. on iki metre kare kullanıma sahip. En üst katta da ebeveyn banyolu odamızın metrekaresi mevcut arkadaşlar. Konum olarak harika bir yerdeyiz. Burada çok fazla vakit geçirmek istemiyorum. En son diğer salondan çıkacağımız e, alanda vakit geçireceğim. Şimdi burada diğer taraftan gözükmeyecektir. Şurayı bir göster istersen Baran, yan tarafı. Orada okul var. Okulumuzun bahçesi var. Hatta benim lise zamanımda liseyi okuduğum okul arkadaşlar. Yan taraf hemen Didim Anaokulu, şey, e, Anadolu Lisesi. Ben de liseyi orada okumuştum. Gerçekten çok güzel bir yerdir. Yan tarafı da hemen halı saha. Karşı taraflarımızda hem İmam Hatip okulumuz var, hem arka tarafta turizm e, lisesi var. Anaokulu diyorum galiba da anaokulu değil. Hepsi lise ya da öyle mi dedim bilmiyorum. Yani etrafımızda bulunan okulların hepsi lise. Bak görüyor musun ne kadar güzel bir maket var burada. Şarap şişesi koymuşlar alt kısmına. Ee, bir motor var. Motoru kullanan iki tane e, insan figürü var. Lakin arkadaşlar şunlar dikkatinizi çekerim. Civatalardan yapılmış harika bir maket. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Evi satmak nasip olursa yani alacak kişiden onu hediye isterim kendime büyük ihtimalle. Haberiniz olsun. Şimdi salon mutfak alanına geldik. Salon mutfak alanında da yine oturma grubumuz var. Tekli berjerimiz var. Televizyonumuz var. Klimamız yine aynı şekilde mevcut. Dolap kapakları tamamen hatasız. Yani az önce geldik biz inceledik burayı. Yani e, pırıl pırıl duruyor şu an. Kulpları bile arkadaşlar krom, aynalı, kendimi görebiliyorum. O kadar temiz. Yani e, niye bunları böyle detaylı anlatıyorum? Ev eski bir ev. Yani eski dediğim on beş senesi olan bir ev. on üç on beş yaş aralığında olan bir yer. Hani e, bu kadar sene boyunca bu dolap kapaklarının bu kadar temiz kullanılması gerçekten e, zor denk geldiğimiz şeyler. O yüzden söylüyorum.
yirmi iki metrekare kullanım alanına sahip de salon mutfak alanı var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi spot, dört tane spot aydınlatma konulmuş mutfağa. Biraz da böyle L şeklinde gelmiş. Büyük ihtimalle burayı ek yapmışlar. Buzdolabı yeri burada. Burası da ekstra yapılmış. Burada da aynı zamanda şöyle göstereyim, mikrodalgaya koymuşlar. Alt tarafta tabaklar var. Yani mutfak tabii ki de küçük gelmiş büyük ihtimalle. Burayı ekstra ilave yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Su sebilimiz var. Televizyon, şöyle küçük televizyon ünitemiz var. Ses sistemiyle birlikte şu anda sunulmuş. Evde Wi-Fi'miz de var. Onu da söyleyeyim. Yani alt takımla, e, alt yapıyla alakalı bir sıkıntı yok şu anda. Ve son olarak da ikinci teras alanındayız. Bu teras alanımızda da arkadaşlar ekstradan bir barbekümüz var. Burada görmüş olduğunuz gibi tuğladan yapılmış güzel bir barbekümüz var. Buradan bacası da zaten üst tarafta gördüğünüz gibi güzel bir mangal keyfi yaşayabilirsiniz burada. Hele gene burayı tamamen cam balkonla kapatırsanız yaz kış harika bir oturum alanı olacaktır sizler için. Burayı <coughs> bana kalırsa cam balkonuna kapatmaya gerek yok ama salon mutfak alanı bize yetmez, biz kalabalık bir aileyiz diyorsanız kesinlikle kapatıp buraya bir oturma grubu atılıp salonu buraya dahil etmenizi öneririm. Şu manzaraya bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Yani Didim'in evleri o kadar iç içe ki bundan zaten herkes şikayetçi. İstersen şöyle bir çık Baran iyice şöyle bir etrafı gösterelim. Direkt park cepheli. Didim'in tam ortasındayız şu anda. Carrefour'sa Market var. Çoğu insan bilir. Carrefour'sa Market'in karşı taraflarında yer alan bir ev arkadaşlar burası. Dubleks bir ev. Ön tarafta, ön tarafımızdaki yollarımız tamamen yapılı. Sağımızda solumuzda liseler olduğu için arabaların burada çok fazla hız yapma e, gibi bir durumu yok. Hız sınırlamaları var çünkü. Sessiz sakin bir ortam. Park alanlarında hem spor yapabileceğiniz hem de çocuklarımızın oynayabileceği hem yeşil alan hem de park alanı mevcut zaten. Karşı tarafta basketbol sahası, e, halı saha, işte voleybol sahası, tenis oynayabilecekleri bir alan. Yani çocuklarımızın sosyalleşebileceği tüm alanlar burada mevcut. En yakın dolmuş güzergahı ise yoldan çıktık arkadaşlar. yüz adım atıyoruz sadece. yüz adım ileride hemen Atatürk Bulvarı'na erişiyoruz. Atatürk Bulvarı'nda da zaten e, her beş dakikada bir dilediğiniz gibi dolmuş geçiyor. Süpermarketlere de dediğim gibi e, maksimum üç dakika içerisinde de Migros'a, Carrefour'a, işte restoran alanlarına e, hepsine üç dakika mesafede ulaşabiliyorsunuz. Buradan arka tarafıma gittiğiniz zaman ise arkadaşlar hem otogar hem de E, cumartesi pazarına erişiyorsunuz. Buradan da yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Cem evine çok yakın bir konumdayız. Cem evini de çok soranlar var. Hani e, onun mevkisinde yer arıyoruz gibisinden. Cemevi de hemen şuradan, şu an bulunduğum konumdan çıktınız. üç dakikada yine aynı şekilde cemevinin tam önüne ulaşabiliyorsunuz. Konum olarak hem Altınkum'a hem çarşıya çok yakın bir yerdeyiz. üç artı bir dubleks tanıttık sizlere. Full eşyalı, iki teraslı, iki cephesi de açık, doğu cepheli hem de park cepheli apaydınlık bir ev arkadaşlar. Hem de fiyatı düştü. iki milyon yetmiş beş bin T L'den şu anda sizlere sunuyoruz bu fırsatı. Bu fiyat üzerinden dediğim gibi pazarlığımızda her videoda, her evimizde olduğu gibi burada da mevcuttur. Mal sahibiyle yüz yüze birebir pazarlık yapma imkanı burada da sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olması dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.